Evet, yine aşk yaşadığım bir kaş daha. Ten rengi açık. Gözleri söylememe gerek yok. Bakın arkadaşlar, kaşın o kadar şekil bozukluğu vardı ki buradan itibaren olan yerinde hiç kaş kılı yok bakın. Hiç. Ama kaş kılının yönüne göre çalışarak, kaş kılının renginde pigment kullanarak, bakın tane tane en ince ayrıntısına kadar gösteriyorum. Ve işlemden hemen sonrası en doğalından bir uygulamanın daha sonu. Sizler de ilk yapıldığı andan itibaren kendi kaşınızdan hiç ayırt edilmeyecek bir işleme sahip olmak isterseniz Fatoş Sivaslı güzel.